Arkadaşlar bugünkü dersimizde bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişmeye geçiyoruz. Bugün de inşallah eşeysiz üreme kısmına kadar bitireceğiz. Bitkilerde üreme kısmına kadar geleceğiz. Eşeysiz üremeyi bitirip. Evet. Bakalım bu derste neler öğrenecekmişiz. Bitki ve hayvanlardaki cinsiyete bağlı olmayan üreme çeşitlerini, büyüme, büyüme ve gelişimine etki eden faktörleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, üreme olayının bazı canlılar için cinsiyete bağlı olmadan da gerçekleşebildiğini, bitki ve hayvanların büyüme ve gelişmesine etki eden faktörlerin neler olduklarını, bazı canlıların hayat döngüsünde gözlenen başkalaşım olayını, çiçekli bir bitkinin hayat döngüsünü kavramamızı sağlayacak. Arkadaşlar biz burada şu ilk iki konuyu işleyeceğiz bugün. Doğada bulunan tüm canlıların bir hayat döngüsü vardır arkadaşlar. Bir taraftan eski nesil yani ölürken onun yerine yeni bir nesil hayat döngüsünün, yaşam döngüsünün içine girer ve bu esnada canlılar büyüyerek, gelişerek ve üreyerek nesillerini devam ettirirler. Üreme tüm canlılarda arkadaşlar canlının ortak özelliklerinden biridir ve tüm canlılarda gerçekleşir. Canlılar yaşayabilmek için üremelerine gerek olmaz. Yani bir canlının yaşamını devam ettirmesi için üremesine gerek yoktur. Ancak neslin devam edebilmesi için üremesi zorunludur. Ve bütün canlıların dünya üzerinde bir dengeye sahiptir arkadaşlar. Buna bir ekolojik dengeye sahiptir ve bu üremeyle arkadaşlar kendilerine benzer canlılar oluşturarak dünyadaki bu dengeyi de devam ettirirler. Üreme dediğimiz olay ise canlılarda üreme olayı iki çeşittir. Bir eşeyli üreme, diğeri ise eşeysiz. Hocam nedir bunlar diye sorarsanız eşeyli üreyebilmek için bir eşe ihtiyaç duyan, mesela en güzel örneği biz insanlar. Bir erkeğin sadece kendi başına bir erkek çocuğu olamaz ya da bir kadının sadece kendi başına bir çocuğu olamaz. Yani eşeğe ihtiyacı olan eşsiz şekilde, yani kendi başına da üreyebilmek olarak iki şekilde ürememiz vardır.
Eşey kelimesi aynı zamanda cinsiyet olarak da kullanılır. Konu içinde eşeyli üreme çeşitlerine girilmeyecek fakat eşeysiz üreme çeşitlerine örneklerle değinilecektir demiş, bir dipnot da vermiş. Evet, şimdi baktığımız zaman bu tabloya canlılarda üremeyi ikiye ayırdık. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme. Eşeyli üremenin tanımını veriyor. Biri dişi bireyin, diğeri erkek bireyden gelen farklı cins iki üreme hücresinin. Mesela biz insanlarda üremeyi yaparken bunlardan biri yumurtaydı, biri spermdi. Birleşmesiyle yeni canlının meydana gelmesine eşeyli üreme denir. Eşeyli üreme sonucu yeni canlının iki tane atası bulunur. Anne ve babası. Şimdi baktığımızda arkadaşlar, burada gördüğünüzde arkadaşlar eşeyli üremenin insandaki versiyonuyla bir balıktaki versiyonunu gösteriyor. Bakın, dişi birey ile erkek bireyin üreme hücreleri birleşip yeni canlıyı oluştururken erkek balıkta da dişi balıkta da aynı şekilde yeni yavru balık oluşuyor. Bu yavru biraz kime benzemiş? Babasına benzemiş. <laughs> Evet. Eşeyli üremede üreme hücreleri görev alır. Eşeyli üremede döllenme olayı gözlemlenir. Eşeyli üremede farklı atadan iki kalıtsal bilgiler yavruya bir araya geleceği için yeni birey kalıtsal olarak ana bireyden farklıdır. Dolayısıyla yeni bireyler arasında genetik çeşitlilik vardır. Mayoz bölünmeyi anlatıyor aslında bu. Mayoz bölünme ile döllenme. Genetik çeşitlilik yeni canlının değişken çevre şartlarına uyumunu kolaylaştırır demiş. Omurgasız ve omurgalı canlılar, çiçekli bitkiler ve şapkalı mantarlar gibi canlıların büyük bölüm çoğunluğunda eşeyli üreme görülür. Evet. Geldik eşeysiz üremeye. Bir canlıdan döllenme olmaksızın çeşitli yollarla yeni bireyin oluşmasına eşeysiz üreme deniyor arkadaşlar. Eşeysiz üreyen canlı, bakın tek kendinden ürüyor. Yani öbür karşı bir cinse ihtiyacı yok. Belki karşı cinse, yani her canlı illa sadece eşeysiz üreyecek diye bir şey de yok. Eşeyli de üreyebilir, eşeysiz de üreyebilir. Bu canlının çeşidine göre değişir. Burada mühim olan şey canlının tek başına üreyebilmesi. Eşeysiz üreyen canlı oluşturduğu canlıya genetik olarak tıpatıp benzer. Burası da çok önemli arkadaşlar. Eşeysiz üremede mayoz bölünme gerçekleşmediği için, sadece mitoz bölünmeyle gerçekleştiği için, mitoz bölünmede de biliyorsunuz ki kromozom yapısı hiç değişmiyor. Bu sebepten sayısı da yapısı da değişmiyor. Bu sebepten eşeysiz üreyen canlı genetik olarak tıpatıp atasına benzer.
Eşeysiz üremede yeni bireyin çevre şartlarına karşı dayanıklılıkları ve uyum yetenekleri aynıdır. Çünkü aynı canlı oluşuyor. Eşeysiz üreme çeşitli yollarla gerçekleşir. Bunları anlatacak olursak size vejetatif üreme, bölünme, tomurcuklanma ve rejenerasyon. Gelelim bunlar neymiş? Eşeysiz üremede üreme hücreleri görev almaz. Eşeysiz üremede döllenme olayı gözlemlenmez. Eşeysiz üreme mitoz hücre bölünmesiyle gerçekleşir. Eşeysiz üreyen canlıların oluşturduğu canlıyı, canlıya genetik olarak tıpatıp benzemesi canlıdaki yararlı özelliklerin korunması açısından faydalıdır. Fakat bu durum canlının değişken çevre şartlarına uyumunu güçleştirir. Eşeysiz üreme bir hücrede canlılarda, bazı omurgasız hayvanlarda, bitki ve mantar türlerinde yaygın olarak görülürmüş. Özellikle arkadaşlar bir hücrelerde çok var. Mitozda gerçekleşen eşeysiz, üreme hücreleri görev alan eşeyli, döllenme olayı gözlemlenmeyen eşeysiz, genetik çeşitlilik sağlayan eşeyli, vejetatif üreme eşeysiz, insanlarda gözlenen üreme şekli eşeyli, yararlı özelliklerin korunmasını sağlar eşeysiz. Geldik eşeysiz üremeden vejetatif üremeye. Arkadaşlar bunlar çiçekli bitkilerde görülen üreme şekli. Normalde bu bitkiler eşeyli de üreyebilir. Çiçek yapısına sahip ancak daha kolay bir üremeyi bulmuşuz. Bizim çiçekli bitkinin dalından, kökünden, işte yaprağından aldığımız yeni bir parçanın uygun şartlarda tekrar yeni bir bitkiyi oluşturmasına vejetatif üreme denir. Örnek verecek olursanız annenizin evde çok güzel bir çiçeği var. Ha, okaliptüs mesela. Okaliptüs müydü o? Kaktüs ya da. Neyse oradan mesela şu çiçek çok güzel. Hmm, çok güzelmiş bu çiçek diyorsunuz. Sonra altından kök çıkıyor bir tane. O kökü, şey, kökünden bir tane daha bitki çıkıyor. O bitkiyi alıp başka saksıya dikiyorsunuz. Aa, kaç tane bitkiniz oldu? İki tane bitkiniz oldu. Hani anneniz ya da babanız artık kim daha çok çiçeklerle uğraşmayı seviyorsa başka bir komşusunda gördüğü çiçeği bu şekilde ne yapabilir? Üretebilir. Mesela çilek bitkisinde sürünücü gövdeden yeni bitkiler oluşur. Buna da mesela eşeysiz üreme, yani çiçekli bitkide göründüğü için vejetatif üreme denir. Çileğin sürünücü gövdeyle yeni çilek bitkisini oluşturması, lale soğanından nemli toprakta dikilerek üremesi, üretilmesi, muz bitkisinin dalından yeni muz bitkisinin oluşması, böğürtlenlerin yere temas eden dal ve gövde uçlarının köklenmesi vejetatif üremeye örnek olarak verilebilir demiş.
Arkadaşlar, bölünme ile üremede ise tek hücrelilerde gerçekleşiyor. Mesela bu bir amip, tek hücreli bir canlı yapıyor yapıyor. İlk önce mitoz bölünmeyi hatırlayın. Mitoz bölünmenin şekline çok benziyor. Bir mitoz bölünme geçerek hop kaç amip oldu? İki amip oldu. Bitti, bu kadar basit. Buna da bölünme diyoruz. Bakteriler gibi tek hücreli canlılarda çoğunda görülen bir eşeysiz üreme şeklidir. Bölünerek üreme sonucunda ana canlıya tamamen benzeyen yalnız yavrular oluşur. Ancak yeni bireyler ve ana canlı farklı büyüklükte olabilir. Doğru. Mitoz bölümü ya bildiğin. Amip, öglena, paramecium gibi canlılar bölünerek ürerler. Bu üreme çeşidiyle açıkta bırakılan bazı yiyeceklerin bozulması, havuzun ya da akvaryumun yeşillenmesi, vücutta çeşitli hastalıkların oluşması gibi farklı olaylar gerçekleşir demiş. Evet. Tomurcuklanma ile üremeye geldik. Ana canlı üzerinde arkadaşlar bir yapı çıkıyor, bir çıkıntı çıkıyor. Bu çıkıntıya tomurcuk deniyor. Mesela hidra denen canlının üstünde hidra böyle ilkel bir canlı. Ya da gözümüzün görmeyeceği bira mayasının üzerinde bir mayanın üstünde bir tomurcuk çıkıyor. Bakın bir tomurcuğumuz var. Bu tomurcuk büyüyor, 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 gelişiyor. Pıt diye ana canlıdan, ana canlıdan ayrılarak yeni bir kendi başına bir canlı oluyor. Bakın iki canlı oldu. İşte atıyorum iki canlı oldu bira mayası. Böylece arkadaşlar yeni canlı oluşmuş oluyor ve buna da tomurcuklanmayla üreme diyoruz. Kimde gerçekleşiyormuş? Hidra, bira mayası, deniz anası gibi canlılarda gerçekleşiyormuş. Rejenerasyon anlamına da baktığımızda arkadaşlar, rejenerasyon ise kelime anlamına baktığımızda yenilenme. Yani yenilenmeden kastı şu: canlının vücudundan e, kopan bir parçanın tekrar yerine yenisinin çıkması ya da kopan parçanın yeni bir vücudu oluşturmasına rejenerasyon denir. Şimdi mesela şöyle anlatayım basit bir örnekle, tabii olmaz da benim kolum koptu, yeni bir kol çıktı. Rejenerasyonla gelişmedir bu. Yani onu tamamlamasıdır. Bir üreme değildir. Kolum yoktu, kolum var. Tabii böyle bir şey imkansız. Sadece anlamanız için söylüyorum. Ama koldan bir Hasan hocanız çıkarsa ve sonuç itibariyle baktığımızda iki tane Hasan Hoca olursa bu rejenerasyonla e, nedir? Üremedir. Şimdi daha iyi anlayacaksınız şekilden. Mesela bakın planarya dediğimiz yassı solucanın rejenerasyonu üremesi. Bir planaryaya bakın. Planaryayı iki tane planaryayı ikiye bölüyorlar. Böldüler. Kaç tane parça oldu? İki parça oldu. Bu iki parça kendini yenileyerek iki yeni birey oluşturdu. İşte bu rejenerasyonla üremedir. Aynı şekilde arkadaşlar deniz yıldızının bakın kestik, iki tane deniz yıldızı olması yine rejenerasyonla üremeye örnek gösterilebilir. Ama kertenkelenin kuyruğunu koparttıktan sonra kertenkeleye yeni kuyruk çıkması üreme değildir. Burada sonuca bakacaksınız. Sonuçta iki canlı varsa üreme rejenerasyonla, sonuçta bir canlı varsa E, rejenerasyonla yenilenmedir. Her iki olayda üreme gerçekleşmiştir. Bu yüzden yanlış. Her iki olayda mitoz bölünme görev almıştır. Kesinlikle doğru. Bunlar mitoz bölünmeyle gerçekleşir. Yassı solucan eşeysiz olarak üremeyi gerçekleştirmiştir. Doğru arkadaşlar. Yeni oluşan yassı solucanlar genetik olarak birbirinden farklıdır. Yanlış. Bize neyi soruyor? Doğruyu soruyor. O zaman doğrumuz iki ile üç. Gördüğünüz gibi çok basit, güzel bir konuymuş. Evet. Arkadaşlar konumuzu bitirdik. Çiçekli bitkilerde üremeyi de gelecek dersi işleyelim. Gelecek ders görüşürüz.